Evet, Riders of Anadolu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu Honda'nın etkinlik alanındayız şu an. Otopark gördüğünüz gibi komple motor kaynıyor.
Evet, bu noktadan itibaren dış ses olarak devreye gireceğim. Çünkü çok rüzgar olduğu için ve çok açık olan bir olduğu için, e, ses bayağı rüzgarlı oldu. Hemen bu sağ tarafında Honda'nın toprak pistini görüyorsunuz. Sol tarafta yine buradaki motorların yıkandığı bir alan. İşte burada da bu, e, küçük kardeşlerimizin alışabilmesi için C R F elli F'leri görüyorsunuz. Hemen bir, yarın, bir yanında da bu seminer alanımız var. Fakat, e, biz daha ilerleye hemen şu ileride gördüğünüz yere gidiyoruz. Evet, Honda'nın burada yeni modellerini görüyorsunuz. Burada Super Cub C yüz yirmi beş modelimiz var. bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri üretilen ve şu an günümüz çiz-, e, günümüz teknolojilerine tekrardan uyarlanan, işte anahtarsız girişi, A B S'si vesairesi olsun, led farları olsun tekrar yenilenen bir motorumuz burada. Bizim pek sevmediğimiz bir tarz. Onun yanında hemen, e, Monkey modelimiz var. Bu sene, e, yani her sene olan bir model. Burada bu sene yenilenen C B iki yüz elli R modelimiz var. Ee, üretimine bunun iki bin on yedi yılında yanlış hatırlamıyorsam ara verilmişti. Fakat, e, şimdi, e, bambaşka bir motor olarak tekrardan gelmiş. Görüntü olarak çok bir fark olmasa da işte zincir sesleri, amortisör iyileştirmeleri vesaireleri ile birlikte geldi. Burada C B altı yüz elli R ve şu an gördüğünüz C B R altı yüz elli R modellerimiz mevcut. Ee, benim de Honda'nın çok sevdiğim dört silindirli altı yüz elli C C bloğuna sahip bunlar. Ee, orijinal egzozuyla bile çok güzel bir, e, sese sahip motor. Yani önden de tamamen yavru bin R R diyebiliriz. Ee, burada Goldwing modelimiz mevcut. Artık Honda'nın, e, iki tekerlekli limuzini mi diyeyim, iki tekerlekli jipi mi diyeyim. Artık ona siz karar verin. Devasa touring motoru. Fakat, e, videolarda göründüğü gibi değil, motor harbiden çok büyük. altı silindirli bin sekiz yüz C C işte motorumuz üstünde mevcut. Hemen yanında da Bagger versiyonumuz var. Nardo gri rengi. Burada da iki bin yirmi bir yılında yenilenen, e, N C yedi yüz elli X modelimiz mevcut. E, N C yedi yüz elli X D C T. E, sol gidon kütüğünden de anlayabilirsiniz zaten. Debriyaj manetimiz yok. E, motorda yine çok güzel iyileştirmeler mevcut.
İşte beygiri galiba elli iki buçuktan işte elli dört beygire mi ne yükselmiş. Onları ekrana yazarım. E, depolama kapasitesi biraz daha yükselmiş. E, burada da siyah, e, düz manuel bir versiyonunu görüyorsunuz. Çok şık, çok sade bir tasarımı var. Hemen yanında, e, Forza iki yüz ellimiz var. Honda'nın, e, teknolojik, e, küçük P C X'in abisi diyebilirim. Bunu zaten burada kullandık ve deneyimledik. E, sürüş videosunu da birazdan göstereceğim sizlere. E, sele kısmında bir tık daha iyileştirmeler yapılabilirmiş. Ve onun hemen yanında, e, benim Honda'nın en sevdiğim modellerinden bir tanesi olan, e, Forza yedi yüz elli modelimiz burada mevcut. E, N C yedi yüz elliden alıştığımız o paralel iki silindir yedi yüz elli C C, e, ünite bunun üstünde de var. Kendi yan çantaları ve orijinal arka çantasıyla birlikte mükemmel bir motor diyebiliriz. Onun hemen yanında da ilk başta gördüğümüz bu Honda'nın yavrusu, e, Monkey burada. Çok güzel, çok tatlı, çok şirin bir motor. Fakat, e, yine bize hitap etmiyor. Evet, burada da C B R bin R R R modelimiz mevcut. E, fakat, e, size bu motora geçmeden önce hemen kısa bir tarihinden bahsedeceğim. Honda ilk kez bin dokuz yüz doksan iki yılında satışa sunduğu bu, e, Fireblade işte bin R R modelini tekrar otuzuncu yılına özel tasarlamış ve bu, e, muhteşem H R C renkleriyle, işte mavi, kırmızı, beyaz renkleriyle karşımıza çıkıyor. E, bir süredir yurt dışında da satışı olan C B R bin R R R Fireblade S P artık Türkiye'de de satışa sunuluyor ve bu otuzuncu yıl, e, özel muhabbetleriyle birlikte Temmuz ayının son haftasıyla birlikte de satışa açılacağı söyleniyor motorun. yedi yüz seksen bin T L, e, bandında da bir etiket fiyatı olacakmış, e, motosikletin. otuzuncu yıl özel serisi Honda'nın doksan iki yılında satışa sunduğu ilk Fireblade modelinin renk tasarımından sorumlu olan Hiroaki Tsukui tarafından da tasarlanan üç renkli bir boya şeması ile birlikte geliyor. Yani başta da dediğimiz gibi o, e, H R C teması ile birlikte geliyor. Modelde standart olarak gelen dijital ekranda özel serinin de izlerini görmek mümkün. Şu an zaten ekrana koydum bu, e, ateşli bir şekilde çemberli vesaireli falan. Çok şık, çok güzel bir, e, ekran tasarımı olmuş. Yani kontağı çevirdiğiniz andan itibaren hadi gazlayalım dercesine bir ekran koymuşlar oraya. Bu logo modelin de otuz yıllık mirasını hatırlatıyormuş aynı zamanda ve sınırlı sayıda üretilen bu motorun gidon birleşim yerlerinde, yani gidon kütüklerinde, e, modelin seri numarası, e, yazıyor. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. İşte kaçıncı üretilen motor, işte hangi sayıdaki motor vesaire tarzında, yani motorun bir, e, seri kodunu da burada görebiliyorsunuz. Motorun özel olduğuna dair.
Evet, şimdi sıra geldi bu motorun kalbi olan, yani bu motosiklete can veren, işte o iki teker üzerinde mükemmel hızlara ulaşabilmesini sağlayan dört silindirli, e, makinesine geldi. iki yüz on beş beygir güç üretiyor ve yüz on üç Newton metre torka sahip. Sıralı dört silindirli, altı vitesli, işte quick shifter'lı, onlu, bunlu, cartlı, curtlu mükemmel bir makinesi mevcut. Evet, size, e, C B R bin R R'ın bu otuzuncu yıl, e, özel versiyonunun, e, kısa tarihinden de bahsettiğime göre şimdi motoru incelemeye geçebiliriz. Abi motor çok güzel. Şurada da gördüğünüz gibi motor, e, Türkiye'ye gelen motor iki yüz dokuzuncu, e, üretilen motor olmuş. E, üstünde çok güzel böyle yarı silik lastikler ile birlikte geliyor. Kaç tane Türkiye'de satışa sunulacak onun, e, bir bilgisi yok. Burada gördüğünüz üzere eski bin R R'lar, işte ilk bin R R vesaire. Ve burada da yan tarafta gördüğünüz titanyum Akrapovic egzoz, e, çok güzel gözüküyor gerçekten. Evet, bin R R'ımız da bu kadardı. Evet, burada da Forza iki yüz elliyi test ettiğimiz bir alan var. E, gönül isterdi ki dışarıda kullanmak, fakat, e, çok fazla zaman aldığı için, e, buradaki test parkurunda motoru deneyimledim. Motor genel olarak çok kıvrak, çok güzel hızlanıyor. Zaten videodan da gözüküyor. E, ne yazık ki rüzgar sesinden dolayı, e, buraların seslendirmesini alamıyorum. Yine mecbur, e, kendimi evde yapmak zorundayım. Fakat, e, burada motorun, e, zaten sesi o bildiğiniz scooter sesi. Rrrr diye hızlanıyor. Yani çok bir değişiklik yok sesinde. E, fakat motor burada kıvrak, kıvraklık açısından çok güzel. Tabi buranın asfaltı da özelmiş. E, hocayla test sonrasında konuştuk, görüştük. Yani dedim motor niye bu kadar güzel gidiyor? E, asfalttan da kaynaklıymış biraz. Fakat yani burada sergilediği performansın yüzde seksenini de dışarıda sergileyebileceğini söylediler. Üstündeki bu orijinal lastikler ile birlikte çok güzel gidiyor, çok güzel duruyor. Ee, parkurda o kadar denememe rağmen motosikletin A B S'sini devreye sokamadım. Size o şekilde söyleyeyim. Ee, sıfır yüz sıfır altmış hızlanmaları da çok güzel. Motor zaten gördüğünüz gibi çok kıvrak. Ee, tamamen P C X'in iki yüz elli C C olan versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Tıkır tıkır oraya buraya, yani baktığınız yöne gidiyor. Motorda sevmediğim bir özellik, ee, sele konforu abi. Ee, motor sele konusunda benden, e, sınıfta kaldı. Çok rahatsız ve, e, tahta gibi diyebilirim. Yani kıyaslama yapacak olursak benim Mondial'in selesi bundan daha rahat, öyle söyleyeyim.
E, bunun da e, motorun çok binek olduğu için ve işte belirli bir zaman sonra yumuşayacağını, eğer çok yumuşak yaparlarsa bu kadar inip binmeye çok çabuk yıpranabileceğini e, öne sürdü buradaki e, motosikletin, e, motosikletten sorumlu olan hoca. Fakat bana pek öyle gelmedi çünkü diğer Honda'nın modellerinde e, sele konforu çok güzelken e, bu motosiklette seleye hiç önem verilmemiş. Bir de garibime giden bir yanı ise motosiklette devir göstergesi olması. Yani bir scooter olmasına rağmen deviri görüp ne yapacağım bilmiyorum. Fakat yine de görmek isteyenler olur diye, e, koymuşlar. Motorun zaten bildiğiniz üzere ön tarafında bir, e, şeyi var. Elektrikli camı var yukarı aşağı şekilde. Biz burada parkurda, e, onu açıp kapatmadık. E, çünkü çok da bir şey fark edemeyecektik. Ha, belki camı açıp da, e, sürüşe çıksaydım, e, belki bu mikrofon ses muhabbetini çözebiliyor olurdum. Fakat, e, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biz yine de beğendik. Yani alınabilir bir motor, fakat şu anki fiyatlarla, e, alınır mı veya almak ister misiniz? Orası da size kalmış.